Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Upuzun aradan sonra değil. Yanımda bugün Livik haritasının ustası, M24'ün hastası, kızların pastası olan Ulaş ve kim var? Ali var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim.
Birader şöyle bir konu var.
Kim var?
Ben bu çoğunlukla videolarımda sadece Ulaş var benim. Çoğu videomda sadece. Ondan dolayı hani alışmamışım 3. kişiyi saymaya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hani ağzım alışmamış. Bu benim sorunum değil. Evet yine arkadaşlar gördüğünüz üzere benim oyunun yüklenmemesi.
Takım geldi abi. Baba şşş, küfür etmeyin.
Adamlar geldi.
Takım geldi. Takım geldi abi. Aynen.
Tamam gördüm, tamam sıkıntı yok. Görmedim ama görmüş gibi numara yapıyorum. Çaktırmayın beyler. Çünkü daha oyun bende daha yeni yüklendi. Siz düşünün olayı ciddiyetini.
Kaçıyor bu adam.
Birer kaçıyorsa avlayın.
Kaçıyor bu adamlar.
Ulaş benim duyduğumu sen de duydun mu birader?
Ee,
Ben mi yanlış duydum yoksa olayı?
yo ben.
Neyse gençler ben çift M4 yapıyorum. M4 çift M4 iyidir.
Bir susun bir dur bir dakika kanka.
Duruyorum bebeğim.
Adam önümdeki evde.
Tamam bir dakika. Seninle birlikte hareket ediyorum.
Gördüm adamı.
Soldan da sıkan var ama. Seninle birlikte açıldım sağdan. Dur bir dakika, Ali'ye yardım edeyim oğlum. Ali tek başına çalışıyor. Gel. Sağdan tepeden yiyorum.
Kanka bende mermi yok. İdare edin.
Kanka bende can yok.
Oğlum ya.
Ulaş bir dakika, Ulaş bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yukarıda bir kişi daha var.
Baydın mı kanka onu?
Baydım kanka.
Tamam can basıp Ulaş'a gidiyorum.
Biri var burada. Biri var burada.
Ali onu hallet.
Kanka pompalı var.
Tamam.
Lan. Yapacağın iş.
<laughs> Güzel espriydi birader. Hakkı var şimdi adamın.
Ulaş dağdan sıkıyorlar. Ulaş bir dur. Kay arkası, kay arkası. Ya da dur tamam. Dur la dur la tamam la bir dur la karar ver. Gidiyor mu kalıyor mu? Kalıyorsan kal, gidiyorsan git.
Dur bir dakika, ses kasıyorum, adam geliyor büyük ihtimal.
Botla.
Vallahi
Oha oha.
bir dakika.
Oha ay, Ulaş. Oha.
Ne oldu?
Oha. Ulaş.
Kanka bir dakika ya. Kanka özür dilerim.
Oha birader.
Aşağıdan biri geliyor.
Ulaş beni koru bebeğim.
Ah, mermi.
Bizi koru. Al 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 al. M4 attım buraya. Birader bu adamlar nereden lootlanıp geldi böyle? Ben onu merak ediyorum.
Kanka aşağıda vardır ya. Aşağıda evler var.
Neyse kanka hızlıca lootlayalım. İleriden de atış var çünkü. Oğlum benim loot'u biri gapçuk dedi de Allah bilir kim gapçuk dedi ya. Ve Ulaş
Halis sesten gitti mi?
birazdan sana bir şey diyeceğim. Haberin olsun. Hatırlat bana bunu.
Tamam. Kankam bana dürbün lazım.
6x var.
Olur.
Gel. 2x attım. Uzaklaştığını söylesen gel demezdim lan. Ulan buraya çıkamıyorum ya.
Aldım.
PUBG. Neyse arkadaşlar biz adamları temizle.
Ay.
Ulaş ne yapıyorsun acaba?
Oy. Oy.
Ulaş. Ama bir konuşayım.
Kanka. Ya tamam.
Adam bloke yapıyor ya.
Yavşağa bak ya.
Neyse arkadaşlar siz de biz adamları temizlerken abone olup beğenip yorum atıp ve bildirimleri açıp ve kanalımdaki bir videonun çekiliş videosu olduğunu bilip kanalıma gidip o videoda izlerseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz ve sizler de kazanırsınız. Çekiliş Royal Pass üzerine. Ulaş veriyor bu arada. Benimle bir alakası yok.
Yo. Ha gördüm.
Nerede?
Burada. Kapıyı aç kapattı. Sanki.
Botla botla bot. Bot bot.
Ha,
Ve bana 556 lazım gençler.
bana da.
70 tane yok, 40 61.
Gel gel. Hep birlikte bu eve girelim ya. Olmaz öyle. Topluca bu evde lootlanır. Zaten o kadar loot var. Değil mi Ali? Evet Ali. Ali şu an büyük ihtimal arkadaşlar konuşamıyor. Büyük ihtimal baskın yedi. Büyük ihtimal yani. Bir ihtimal ama. Neyse şu Power Plant'ı basam ya. Power Plant'tan bir lootlanam öyle çıkam. Mermi sıkıntım. Aslında mermim var ya. Midas'a gidelim. Midas'a yürüyün, Midas'a gidelim. Midas alam ya. Oy. Ve bu arada arkadaşlar birazcık enerjim düşük olma sebebi atış var. Düşük olması sebebi arkadaşlar 21 Eylül'de bildiğiniz üzere işletme yapan arkadaşlar işletme bulup işletmelerine anlaşma, sözleşme imzalayıp 21 Eylül'den itibaren işe başlayacaklar arkadaşlar. Bunu da bu videodan ve diğer videolardan diğer videolarda da söylerim büyük ihtimalle. Bu videolarda biraz aksaklık olabilir demek oluyor. Çünkü 21 Eylül'de direkt işe başlayacağım. Ve hani bir hafta büyük ihtimal gideceğim. 3 gün değil de. Onun için videoları inşallah zamanla yükleyebilirim. Sizleri mahcup etmek istemiyorum çünkü. Az da olsa bir izleyici kitlem var. Az çok benim için çok önemli bir şey değil. Sizleri araç var, araç var, araç var, araç var.
Araba geldi gel.
Durdu. Adam üstümden geçiyordu. Adam evde, adam evde, adam evde. Arkadan atış yapan var mı? Arkada iki tane arkadaşı indi bu arada, haberiniz olsun.
Yoktur inşallah.
Diye düşünüyorum tahmini. Ali var ya, Lud'un köpeği oldu. Lootlandı hemen.
Kanka direkt öldü bu adam.
Ha iyi o zaman, tamam. Ben de hemen şöyle bir cam basayım şurada. Onun için arkadaşlar videolarım aksaklık olursa gerçekten özür dilerim şimdiden. İnşallah aksaklık olacağını pek zannetmiyorum. Ama şu an bugün full o işletme hakkında koşturma yaptım. İşletmeye gittim, sözleşmeyi aldım, sözleşmeden gittim, imzalattım, imzalattıktan sonra mühürlettim, mühürlettikten sonra bilmem ne yaptım, sonra ziraata gittim, banka hesabı açtırdım vesaire. Bana ne lan? Bana ne? O kadar can bastım, boşa gitti ya. Vesaire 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 derken cidden çok yoruldum. Sonra bir de arkadaşlarımla görüşmek zorunda kaldım. Onunla öyle böyle böyle derken çok boş yaptım ya.
Kanka burada bekleyelim mi, basalım sağa sola?
Basalım ya. Rushing time rahat. Hatta Midas'a kadar gelmişim. Midas'a bir bakalım. Ali oraya değil. Ali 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 Ali. Ali.
Yes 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 yes. Hadi.
Dediğim gibi arkadaşlar, emin olun beni meslek lisesi okuyan arkadaşlar ve son sınıf olan arkadaşlar daha da iyi anlayacaktır. Çünkü çok yoğun bir maratonum olacak 21 Eylül'den sonra. İnşallah.
Araba geldi, araba durdu sol tarafta arkamda. Araba sesi aldım.
Sol arkana bakıyorum.
Araba geliyor şuradan.
Bak.
Bana...
Adam biri kayada.
Ya kanka arkada ya. Arkada burada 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 geldi.
Adam beni tepeden baydı ya. Ulaş kaldırmaya oyna kanka. Ya bitir ya kaldır.
Bir dakika. Kanka bir dakika.
Adam kayada kanka, görüyorum şu an.
Sisleseniz, sisleseniz aslında burayı fena olmaz.
Kanka.
Kanka adamlar başkasıyla çatışıyor. Koş bana. Koş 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 koş.
Ulaş bana gelsen olmaz aslında.
Neredesin?
Canım çok az.
Bir dakika.
Neyse tamam, Ali de olur.
Sen beni kaldır.
Ali daha iyi Ali. Aynen Ali daha iyi.
Ben direkt şeye
Tamam Ali daha iyi.
Şey, Aydın'a koş direkt. Aydın'a koş.
Ben büyük ihtimal öleceğim.
tamam kanka hemen koşacağım. Hemen koş. Yok yok ölmeyeceksin.
Ali bana el at.
Gel.
Ali ölüyorum Ali. Gözüm karardı Ali. Öbür dünyaya doğru. Ah tamam, tutacağım. Hacım orada bir adam var. Ondan eminiz.
Aynen.
Benim yerde sürünenlerin hepsini öldürün.
Kanka şu an
Biz eksik olursak onlar da eksik olacak.
sizde dürbün var mı acaba sorma sayıp.
3 var kanka.
3x var, 4x var.
Adam.
4 4 olabilir ya.
Yanıma gel kanka. Şu adamlar burada.
Adamlar vardır ama ya bunlarda.
Kanka lootlayamayız.
Baktın mı sen?
Şu an lootlayamayız. Adam var çünkü. Adam var Ali.
Oo. Yatıyor bak. Nerede yatıyor bilmiyorum ama.
Yatmıyor kanka. Kayada biri. Kayada pustu adam. Yattığımı bilmiyorum. Yatmış da olabilir.
Rastgele attım bir yere ama. Kayaya atıyorum. Kanka gitme.
Tamam.
Kaya. Oha. Nerede?
Kanka o kayada pusuyor.
Bakalım şunu ya.
Kanka adam cover var ama. Adamın cover şeyi avantajı var biraz. Bir canları fullleyin.
Bak oğlum direkt sıksanıza. Ben bilerek gösterdim sıkın diye.
Kanka görmüyoruz ki adam. Ah gördüm. Ali bize gel.
Nerede kanka?
Ali bana doğru gel. Kayada kanka adam. Ulaş bize doğru gelebilecek mi?
Kanka kaya.
Gelemeyeceğim kanka.
Dur orada, orada dur.
Hangi kayada?
Kanka yukarıdaki kaya. Yukarı.
Oğlum ben yeni yumruk attırmaya çalışıyorum ya.
Basalım şunu ya.
Kanka çıktığımız an avlayacak ki adam. Kayada yukarıda tepede duruyor.
Bas ya. İkimizi birden mi yapacak bu yani?
Kanka adamın elindeki silahı bilmiyorum.
Ya kanka M4 var. Biriniz çıksın yem olsun, biriniz de öbür taraftan sprey atsın.
Ben çıkıyorum AYDON'T. AYDON'T ben alsaydım ya.
Dedim kanka, dedim kanka.
Ah.
Orada zaten
Bak ikimiz bir şey olmaz ya.
adam tek kişi mi çekti bizi.
Dinleyin beni bir.
Adam bütün arkadaşlarını öldürmüş adam.
İkimiz çıksa ama mutlaka biri bizi vurdu ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu büyük ihtimal paylaşın. Benim için sıkıntı yok. Ben birincilik için oynamıyorum. Neyse arkadaşlar, beni şu ana kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Benim yanımda olan MVP Ulaş ve MVP Ali'yi Instagram hesaplarını aşağıda bulabilirsiniz.
Ne demek yok.
Ali'yi ben takip etmiyorum bu arada, haberiniz olsun. Ulaş'ı bulabilirsiniz büyük ihtimal sadece. Onlara da şimdiden çok teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum attıysanız sizlerine çok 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 teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi seyirler. Bay bay.